Uzmanı Profesör Doktor İlhan Özgüneş değerlendirecek. Merhabalar Sayın Özgüneş, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Ee, Sayın Özgüneş, e, nedir gelinen son durum Türkiye'de vakalar sayısında?
Ee, Türkiye'de gelinen son durumu aslında e, Sayın Bakan önceki gün açıkladı. Onun e, söylediklerini daha anlaşılır cümlelerle e, aktarırsak e, durumu anlamış oluruz. Sayın Bakan'ın birinci söylediği e, vaka sayısını kontrol edemiyoruz. Yeter, e, vaka sayısında azalmayı sağlayamıyoruz şeklindeydi. İkinci söylediği ise e, koronavirüse karşı tek çaremiz olan önlemlere uyum konusunda, tam uyum konusunda yetersiz kalıyoruz. Bu e, iki e, veri Türkiye'de e, koronavirüs salgınının kontrolünün yapılamadığının e, açıklaması olarak değerlendirilebilir. Biz koronavirüs salgınına karşı e, gerekli e, adımları atamıyoruz ve bu adımlarla alabileceğimiz sonuçları alamıyoruz şeklinde değerlendirilebilir. E, o yüzden e, normalleşme dönemi gibi yeni e, normalleş, yeni normal gibi açıklamalar yerine e, salgının kontrol altına alınması, vaka sayısının azaltılması, e, bulaş oranlarının düşürülmesi gibi e, konuların herhalde öncelikle konuşulması gerekiyor.
Sizinle daha önceden bu konuyu da defalarca değerlendirdik Sayın Özgüneş. Siz de ısrarla test sayılarının arttırılması, filyasyon çalışmalarının yapılmasından ve kontrol altına almanın zorunluluğundan bahsetmiştiniz. Hep bunu söylediniz. Ee, o zamanlardan bu zamanlara neler yapıldı? Bir adım atıldı mı iyileştirme konusunda ya da kontrole yaklaşma konusunda?
İyileştirme ve kontrol konusunda e, ileriye doğru bir gelişmeden bahsetmek pek mümkün değil. E, ancak bu e, kontrolsüz normalleşmenin sonucunda vaka sayısındaki artış, e, belki işte kulağımızı gözümüzü kapatarak e, işi çözebiliriz anlayışıyla e, tarama testlerinin azaltılması, tanı ve e, test konusunda bir takım yeni prosedürlerle hekimlere zorluklar getirilmesi, e, sanırım daha az tanı konup daha az filyasyon hedefi gibi bir e, yoruma da yol açabilir.
Hekimlere getirilen zorluklardan söz ettiniz. Nedir bunlar?
E, bu zamana kadar salgın sırasında uygulanan e, test isteme e, yetkisi kısıtlandı. Bazı hekimlere e, devredildi bu yetki. Burada alanda çalışan hekimlerin hepsi e, tanı için testleri isteyemeyecekler. İkinci önemli bir nokta ise e, özellikle e, koronavirüs enfeksiyonları açısından önemli risklerin oluştuğu ameliyathaneler, yoğun bakımlar gibi yerlerde hastaların e, operasyon öncesi tarama e, testlerinin e, engellenmesi e, bir başka e, hastane içi enfeksiyon yayılması sorununu ortaya çıkarabilir diye düşünüyorum.
Peki bu e, kısıtlamaların diyelim e, alınmasının nedeni nedir?
Bunu açıklamak gerçekten çok zor. Eğer bir salgınla karşı karşıyaysak salgın e, yönetiminde birinci kuralımız e, bütün e, partnerlerin e, yönetime katılmasını sağlamaktır. Ancak bu şekilde bir takım kuralları uygulayabilir, düzenlemeleri doğru yapabilir, aksaklıkları saptayıp düzeltme şansını yakalayabiliriz. Burada tüm halkı içine alacak bir örgütlenmeden bahsediyorum salgına karşı. E, bu kısıtlamalar e, bu, bu tür bir örgütlenmenin olmadığı yerde eldeki e, durumun e, sınırlı kalması, sadece açıklamalarla yetinilmesi, resmi açıklamalarla yetinilmesi gibi bir ortam yaratmak hedeflenmiş olabilir. E, onun dışında başka seslerin çıkmaması e, sağlanmış oluyor böylece. Çünkü e, bildiğiniz gibi bilimsel araştırmalarda Sağlık Bakanlığı'nın iznine tabi koronavirüsle ilgili.
Evet. Ee, Sayın Özgüneş, daha önce büyük şehirlerde bir yoğunluk söz konusuydu. Fakat e, şehirler arasındaki seyahatin e, kısıtlılığının kaldırılmasının ardından birçok insan İstanbul, Ankara, İzmir gibi şehirlerden kendi memleketlerine döndüler bildiğiniz gibi ve e, salgın Türkiye genelinde daha da yayıldı. Yataydan bir yayılma söz konusu oldu. Bunun getirdiği sakıncalar e, neler oldu kontrol alma ve salgınla mücadele açısından?
Aslında salgının başlangıcından beri belki de ülkemizde en doğru yaklaşımımız yirmi yaş altının ve altmış beş yaş üstünün sokakla ilişkisinin kesilmesiydi. Bu hem vaka sayısının hızlı artışını önlemekte yararlıydı hem de riskli hastaların yoğun bir şekilde hastanelere yoğun bakımları doldurmasının önlenmesini sağlamıştı. Birden bu serbestleşme dönemiyle bu kadar zamandır yaklaşık iki ay geçkin bir süredir evler, evlerinde kalan insanların e, sosyal yaşantınızda dikkate alırsanız e, büyük bir hareketlilik halinde ve istekle e, ülkenin değişik yerlerine, genellikle de e, yaşamlarının kaynaklandığı memleketlerine e, dönmeleri idi. O yüzden de Anadolu'nun çok değişik yerlerinde e, gelenek ve göreneklerimizi düşünürsek bunların karşılanması, e, hoşbeş edilmesi bu insanlarla e, hastalığın yaygınlaşmasına yol açtı. Farklı yerlerde yaygınlaşmasına yol açtı. Bu şekilde de e, zorunlu olarak birçok e, ilde, birçok e, ilçede, mahallede e, karantina uygulamalarına gidilmesi gerekti. Yani ülke genelinde bir yayılma söz konusu. Son verilerde de hızlı artışın İstanbul, Ankara ve İzmir dışındaki bazı illerde yoğunlaştığını görüyoruz.
En çok nerelerde yoğunlaşma var Sayın Özgüneş ve buralardaki tıbbi bakım durumu nedir?
Ee, yoğunlaşmanın e, Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre e, konuşur isek e, Güneydoğu Anadolu bölgesinde bazı illerimizde, e, İç Anadolu'nun doğu kısmında e, Kayseri'de mesela e, yoğunlaşma ve Kay, e, Karadeniz bölgesinde bazı illerde yoğunlaşmadan bahsedebiliriz.
Ülkenin e, sağlık koşullarının e, yeterliliği konusunda e, şu anda bir sıkıntı olmayabilir. Ancak son e, on on beş gün içinde yoğun bakımlarda yatan hasta sayısının iki katına çıkmış olması e, uyanık olmamızı e, ve daha e, sıkı önlemlerle hastalığı kontrol e, yollarına devam etmemiz gerekir. O zaman sağlık sistemimizde yetersizlikler, bakım eksiklikleri e, ile karşılaşma riskimiz olur eğer bunu düşürmez isek.
Peki, e, gittikçe yayılan, hem yüzeysel, alansal olarak yayılan hem de vaka sayısı ölüm itibariyle yayılan bir salgını durdurmak bu saatten sonra kolaylaşmış mıdır? Ya da e, neler yapılmalı ki daha fazla can kaybına neden olmasın?
E, mümkündür tabii ki. E, bundan sonra da e, salgını kontrol altına almak, durdurmak e, mümkündür. Bunu yapılabilir. Bunun için ilk önce e, salgın örgütlenmesi konusunda epidemiyoloji biliminin önümüze koyduğu şeyleri yapmamız gerekiyor. Bu bir e, sağlık otoritesinin içinde bulunduğu, sağlık meslek gruplarının içinde bulunduğu, bilim insanlarının bulunduğu ve halkın temsilcilerinin de doğrudan e, onlara iletişimi sağlayacağımız, kolayca ulaşabileceğimiz yolların açık şekilde bu kurullarda olması gerektiği, salgın yönetiminde olması gerektiği birinci kuralımız bu. Ee, insanların e, kurallara uymadığından şikayet etmeye hakkımız yok. Onlarla e, bağlantımızı koparır isek, e, sadece e, tek kaynaklı e, önlemler sayar isek, e, onların uyumu konusunda da tabii ki eksiklikler e, olacaktır. Birinci kuralımız bu. İyi bir örgütlenme, salgın örgütlenmesi yapmak ve bu salgın örgütlenmesiyle de bilimsel olarak tanımlanmış olarak e, olan e, salgın kontrol önlemlerini sıkı bir şekilde uygulanmasını sağlamak. Başka bir şey aramaya gerek yok bunun için. Bunun kanıtları var. E, yapılacak işlemlerimiz çok basit. Sadece iyi bir örgütlenme ve bilime kulak verme gerekiyor.
Profesör Doktor İlhan Özgüneş, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.